Yaşamı var zanneden kendi yontuluşuyla bunun var olduğunu anlayacaktır. Ama kendinden doğan bir hal ile anlayacaktır. Ama olan kendi olacaktır, başkası değil. Şunu iyi anlayın ki bizler dince değil, ilimce kodlama yapıyoruz. Olan insanın kendince olur, başkasınca değil. Ve Tanrı tınıyı kodlayan da ilim olur. Size dünyadan söz ettim hep. Bu dünyanın çok huzur bulacağından söz etmedim ama. Niye söz etmedim? Çünkü bu dünya 40 kapının hiçbirinde ilim olmayan bir yaşam sahasıydı. <clears throat> Bugün artık dünya planeti ilmi halik kılmaya çalışan birliklerin tekliğiyle kayıt yapacak. Dar boğazdan geçiyor dünya. Önümüzde insan kaydı var. Önümüzde iyi bir dünya kapısı var. O kapıya vardığımızda şevk, şavk, her şey lekesiz kaynağa dönüşecek. Bizler boğa gibiyiz burada. Güçlüyüz ya. Öyle güçlüyüz ya. Peki boğa ne yapar? Yaşamını hak eder, yolunu açar ve ne yapar başka? Kendinden öte olmayanları kendi sayar. Peki canlar, doğru mu bu? Asla yanlış diyemeyiz. Çünkü bugüne kadar planet hep böyle yaptı. Biri çıktı ben İsa'yım, biri çıktı ben Musa'yım, biri çıktı ben Mustafa'yım dedi. Hepsi kendi gücünü düren kodlara kayıtladı ve herkesi kendi yaşamına kattı. Ben doğruyum dedi. Benden ötesi yok dedi. Ben çok mutluyum dedi. Dedi de kin nefret var mıydı? Yoktu ama onun dilinde olmayanlar kir içindeydiler. Çünkü onlar süper siha kapılarında kendi yoğunluklarındaydılar. O güç yoktu onlarda. Şimdi bunun sonrası ne oldu? Kevseri kelam, yaşamı kalem bilenler ben diye de dillediler kelamı ama kendi kelamları mıydı dilledikleri? Değildi. Biri ben dedi, öteki ben dedi ama her biri kendini dilledi. Ve dedikleri aslında kendileri de değildi.
Değerliler, dünya bunları yaşıyor. Bundan sonrası ne olacak? Artık kendini yaşamaya başlayan, kelamı kodlayarak yaşayacak. Yani kelam olup dinleyecek kendini. Önünde kimse olmayacak ama ardı da olmayacak. Onlar, bunlar demeyecek. Ben diyecek. O ben diriliğin kelamı olan Bisui'dir. Yani barıştır. Yani hakkı olanı hak ilmiyle dinleyen, sessiz sahaları seslendiren İsra'dır. Ve hepsi kendi yolunda olacak. Ölüler dirildi denilen de işte budur. Hani derler ya, kıyamet geliyor, herkes dirilecek. İşte diriliş budur. Servet sahibi olayım da kendimi hak edeyim diyen çok. Arzın gücünde servet kanat kırar canlar. Ama şavk olmaz. Daha ne diyeyim? Düzeni kurarsın ama o düzeni kuran kendini kuramaz. Kelamı kırar, yolunu kırar. Kendine varamaz. Bak dünyaya. Din var mı? Var. Ya İsra kaydında kelam var mı? Var. Hani nerede? İşte burada. Burada kelam var. Din var mı? Var. Peki dinden öte mi kelam? Kesirleşmeyen bir ilimde kelam mutlaktır. Ve <clears throat> başım asla eğilmedi çünkü sura üfürenim. Özün sözü şudur canlar. Bugün dünyanın sırrı budur. Bugün dünyanın sura üfürüşü de budur. Kimse kınamayacak kimseyi. Kimse hırslanmayacak. Kimse kırıcı olmayıp sura üfürttüğü her anda kendini kodlayacak. Ama ben onu hiç sevmem diyorsa biri, ekmeği yok onun. Sistemde kelamı yok onun. Kendini kıran, kendini kısırlaştırandır o. Unutmayın, hepimiz temiz bir doğa istiyoruz ya. Temiz doğa, temiz insanla olur. Eğer insan kirliyse doğa kirli olur. Eğer insan kuran değilse, kelamda kıransa, o dünya kuran değil kıran olur. Düzeni kurmak zordu ama dünü kök kapılarda kayda alıp yok olmadan varıp düzene kendini kalem yapmak, kurtarmak kolay mı zannettiniz?